İltifat ve övgü zaten e, vücudun deşarjıdır. Yani e, vücut onunla ferahlar. Çünkü sevgi mutlaka deşarj olmak, tatmin olması gereken bir şeydir. Yani sevgi tatmin olmazsa insan rahatsızlaşır. Yani gözüyle insan tatmin olmak ister sevgide, konuşmasıyla tatmin olmak ister. Yani o doyumsuzluk insanı rahatsız eder. Mesela sen kedi görüyorsun, çok tatlı, hayvana konuşuyorsun. Seni yerim diyorsun, ağzını burnunu yerim, ısırırım seni diyorsun. E, dağda olmazsa mıncıklıyorsun, öpüyorsun şapur şupur. Yani ne yapacağını şaşırıyor insan. Alıyor, seviyor. E, yine rahat edemiyor. E, yoksa insan çok zor durumda kalır yani. Sevemez. Kadın sevgilisi olduğunda da insan mesela ona sevmek ister, iltifat etmek ister, gönlünü almak ister. Mesela kaşın güzeller, gözün güzel. Bunu dedikçe insan deşarj olur, rahatlar. Mesela cildin güzel diyecek, işte vücudunun şurası güzel, burası güzel. Detaylarını anlatması lazım. Çünkü Allah'ın sanatını övüyorsun. Allah sana bir nimet vermiş, yani kör değilsin. Görüyorsun, gördüklerini anlatacaksın. Allah diyor ki nimeti övün. Ayet. Allah'ın nimetlerini anlatın. Ayet, Kur'an ayeti. E Allah nimetini gösteriyor, anlatsana. Susuyor, bakıyor, seyrediyor. Olmaz.